Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sekizinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan Pisagor bağıntısı ile ilgili konu anlatımı yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi önce burada soruyorum diye bir bölüm var. Diyor ki yukarıda çizilen üç karenin arasında kalan dik üçgen ve bu dik üçgenin kenar uzunlukları arasında nasıl bir bağıntı vardır demiş. Şimdi arkadaşlar aslında burada Pisagor bağıntısını oluşturmaya çalışmış. Oluşan üçgen şurada ne var? Dik üçgen. Çünkü bu kare olduğuna göre buradaki açılar doksan derece ise bu açıda doksan derece olmak zorunda. Şimdi bunun alanı e, neydi? Kenarlarını sayalım. bir, iki, üç, dört. Kare olduğuna göre dört kere dört on altı. Bunun alanı bir, iki, üç, dört, beş olduğuna göre beş kere beş yirmi beş. Bunun alanı bir, iki, üç olduğuna göre üç kere üç dokuz. Şimdi alanını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Ee, bir kenarının karesini alarak, bir kenarı kaçtı? dörttü. dördün karesi. Bunun bir kenarının karesi kaç? üçün karesi. Ve bunun bir kenarının karesi kaç? beşin karesi. Dikkat ederseniz on altı ile yirmi beşi toplarsak arkadaşlar bize yirmi beşi verir. Aslında burada oluşturduğu üçgen dik üçgen ve oluşan bağıntı da Pisagor bağıntısı. Şimdi bakalım Pisagor bağıntısı neymiş? Diyor ki bir dik üçgende onun en uzun kenara hipotenüs denir. Biz biliyoruz ki arkadaşlar bundan önceki konumuzda açı kenar bağıntılarında büyük açı karşısında büyük kenar vardı. Ve eğer üçgenimiz dik üçgense doksan derecenin karşısındaki kenar en uzun kenardı. Eğer e, geniş açılı üçgense geniş açının karşısındaki kenar en uzun kenardı. Yani önceki e, konulardan öğrendiğimiz bilgileri kullanıyoruz şu anda. doksan derecenin karşısındaki kenar en uzun kenardır. Bir dik üçgende en uzun kenara hipotenüs denir. Yani doksan derecenin karşısındaki kenar hipotenüstür diyoruz. Mesela bu şeklimize göre hipotenüs nedir? C'dir diyorum. Sonuç olarak demiş bir dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüs uzunluğunun karesine eşittir. Yani burada A ile B'nin ayrı ayrı karelerini alıp toplarsam neye eşit oluyormuş? C'nin karesine eşit oluyormuş. Buradan yararlanarak arkadaşlar bir kenarı verilmediği zaman o kenarı diğer kenarlardan yararlanarak bulabiliriz. Ancak şunu söylemek istiyorum. Hipotenüs doksan derecenin gördüğü kenardır. Eğer üçgeniniz dik üçgen değilse Pisagor bağıntısı uygulayamazsınız. Dik üçgenlerde hipotenüs uzunluğunu Pisagor bağıntısından yararlanarak bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Dik kenarların kareleri. Şimdi burada ne var? altı. İlk bunun için yazalım. altının karesi artı sekizin karesi eşittir x'in karesine eşit. Bakın x yalnız kalacak. En uzun kenar daima yalnız olacak.
altının karesi otuz altı, sekizin karesi altmış dört. otuz altı ile altmış dördü toplarsak arkadaşlar ne yapar? yüz yapar. X kare eşittir yüz gibi bir ifade oluşur. Her iki tarafın karekökünü alırsam eğer yüz e, ne olur? X eşittir on yapar. Neymiş burada o zaman? Hipotenüsü onmuş diyoruz. Zaten bu özel bir üçgen arkadaşlar. altı sekiz on üçgeni, yani üç dört beş üçgeninin katı. Daha sonraki videolarımızda Pisagor bağıntısı ve özel üçgenlerle ilgili de konu anlatımı ve soru çözümü yapacağız. Şimdi dikkat ettiyseniz eğer arkadaşlar sayıların karelerini alıyoruz, kareköklerini alıyoruz. Yani önceki e, derslerimizde öğrendiğimiz konuları da mutlaka kullanıyoruz. B şıkkı. Yine burada hipotenüsü sormuş arkadaşlar bize. X'in karesi eşittir. X'i yalnız bırakıyorum. beşin karesi yirmi beş. on ikinin karesi nedir? yüz kırk dörttür. yüz kırk dört ile yirmi beşi toplarsak yüz altmış dokuz. X kare eşittir yüz altmış dokuz ise her iki tarafın karekökünü alırız arkadaşlar. O zaman ne olur? X eşittir on üç olur. Yine bu da özel bir üçgen arkadaşlar. beş, on iki, on üç üçgeni diyoruz. C şıkkı yine e, verilmeyen kenar yani hipotenüsü soruyor. Burada arkadaşlar e, buraya x dersem eğer x'in karesi sekizin karesi kaç yapar? altmış dört yapar. on beşin karesi ne yapar arkadaşlar? iki yüz yirmi beş yapar. Bakın önceki konularımızda karekök ve kare alma ile ilgili e, konu anlatımları da yapmıştık. Yani bunları direkt bilmeniz gerekiyor. Hemen toplayalım. Toplarsak ne olur? dokuz, altı, iki daha sekiz, iki yüz seksen dokuz. iki yüz seksen dokuz. Şimdi x kare eşittir iki yüz seksen dokuz diyorum. Her iki tarafın karekökünü alıyorum arkadaşlar. iki yüz seksen dokuz on yedinin karesidir ve dışarıya yani kök dışına on yedi olarak çıkar. Bakın sayıların, yani benim tavsiyem sekizinci sınıf öğrencisi e, mutlaka en az otuza kadar, hadi otuzu da bırakalım, yirmi beşe kadar sayıların karesini bilmesi gerekiyor ezbere. Yani bilmezse ne olur? Sınavlarda mesela direkt çıktığı zaman hemen söylemek yerine uzun uzun çarpma veya bölme ile bulmaya çalışmanız gerekiyor. Burada yine x'i sormuş arkadaşlar bize. Ne diyoruz? ikinin karesi ne yapar? dört. birin karesi bir. Burada ne var? X kare. Bakın hepsinde kare alıyoruz, unutmayın. dört bir daha beş. Kareden kurtulmak için kare kök alıyorum. X eşittir kök beş yapıyor. Şurası nedir? Kök beştir diyorum.
Evet. E şıkkı son. Ee, burada ne arkadaşlar? Kök beşin karesini almam gerekiyor. Yani Pisagor bağıntısında köklü sayıları çok kullanıyoruz. Onun için köklü sayılarda güzel bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kök beşin karesi nedir? beştir. ikinin karesi nedir? dörttür. Bu neye eşitmiş? X kareye eşitmiş. Bakın bunun da karesini alıyorum. Bunun da karesini. Bunun da karesini. Hepsini de kare alıyorum. X kare eşittir dokuz. Kareden kurtulmak için karekök alıyorum. X eşittir üç yapar diyorum. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki burada öbürlerinde genelde hipotenüsü hesapladık farkındaysanız. Şimdi de dik kenarlardan birini hesaplamaya çalışacağız. Diyor ki aşağıdaki şekillerde verilmeyen kenar uzunluklarını hesaplayınız. Şimdi e, ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Şuraya x diyeyim. Bunların kareleri hipotenüsün karesine eşit olacak. iki kök üçün karesi, ikinin karesi dört, kök üçün karesi üç, dört kere üç on iki yapar. iki kök beşin karesi nedir arkadaşlar? ikinin karesi dört, kök beşin beş, dört kere beş yirmi yapar. Şimdi şöyle yazacağım. X kare artı on iki eşittir yirmi. Şimdi x kare niye buraya geçti diyebilirsiniz. Bakın dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Yani hipotenüs daima yalnız kalacak. Bu sefer hipotenüs bilindiği için e, dik kenarlardan biri bilinmediği için bu şekilde yazıyorum. on ikiyi karşıya atarsam eksi on iki, yirmiden on iki çıkarsa sekiz. Şimdi x kare eşittir sekiz. Her iki tarafın karekökünü alıyorum. sekiz nedir? dört çarpı ikiden. Arkadaşlar dört dışarıya iki diye çıkar. iki kök ikidir diyorum. Burası da nedir? iki kök ikidir diyorum. B şıkkında şimdi x'i sormuş. Şimdi arkadaşlar x'e ulaşmam için önce şu kenarı bulmam gerekiyor. Bu kenardan yola çıkarak da x'i bulmam gerekiyor. Tek tek ilerleyelim. Buraya ne diyelim? Y diyelim. dördün karesi on altı. iki kök üçün karesi ne yapar arkadaşlar? dört kere üç on iki. Şimdi ikinin karesi dört. Kök üçün karesi üç. üç kere dört on iki. Şöyle olacak. on altı artı on iki eşittir y kare. Şimdi bunların karelerini aldım. Bunun da karesini aldım. on altı on ikiden ne yapar? yirmi sekiz eşittir y kare yapar. Şimdi y eşittir kök yirmi sekiz de yazabilirsiniz. Veya y kare eşittir yirmi sekiz olarak da kalabilir. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Bunun karesi zaten bu karesi alınmış şekilde yirmi sekiz ve bunun karesi. Bunun karesi nedir? dört çarpı iki sekiz yapar.
yirmi sekiz artı sekiz, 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 on altı ne yaptı? otuz altı. Eşittir x kare. Bakın dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit. Buradan her iki tarafın karekökünü alırsam otuz altı nedir? altının karesidir. O zaman x'in değeri altı çıkar. Şimdi şunu diyebilirdiniz. Burayı niye biz kök yirmi sekiz almadık? Şimdi arkadaşlar burayı direkt kök yirmi sekiz olarak da yazabilirsiniz ama yine karesini alacağım için ben direkt yirmi sekiz olarak yazdım. Evet, diğer sorumuz. Şimdi önce arkadaşlar burada dikkat edin. Hipotenüs, e, hipotenüs her ikisinde de ortak. Ortak bir kenar var ve her ikisinde de hipotenüs. Şimdi biz buradaki üçgenden hipotenüsü bulacağız. Buradaki hipotenüsten yararlanarak da x'i bulmamız gerekiyor. Bize dik kenarlardan biri soruluyor. Şimdi bunun karesini alalım. ikinin karesi dört çarpı beş. dört kere beş yirmi. Bunun üçün karesi dokuz kere beş kırk beş. Şimdi ben buraya y diyeyim. Ee, yazalım. Y kare eşittir yirmi artı kırk beş. yirmi artı kırk beş nedir? altmış beş. O zaman y eşittir kök altmış beş yapar. Burada y eşittir kök altmış beş arkadaşlar. Şimdi ikinci üçgenimizde dik kenarlardan biri isteniyor. Yani şöyle yazacağım. X kare artı birin karesi eşittir altmış beşin karesi. O da kök altmış beşin karesi ne yapar? altmış beş yapar. X kare eşittir birin karesi bir, bu tarafa atarsam eksi bir. altmış beşten bir çıkarsa altmış dört. Her iki tarafın karekökünü alırsam x eşittir sekiz yapar. Burası neymiş? sekizmiş diyoruz. Şurada hipotenüs hesapladık. Burada ise dik kenarı hesapladık. Evet, D şıkkında. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat edin. Ee, bir tane şekil verilmiş. Ama şimdi burada dik üçgen oluşturmak için mesela şöyle çizsem, paralel çizsem. Çizdikten sonra da şimdi burası bir dikdörtgen oluşturur. Tam böyle paralel doksan derece olacak şekilde. O zaman burası da nedir? doksandır. Burası iki ise dikdörtgenin burası da nedir? ikidir. Burası iki kök beş ise burası da nedir? iki kök beştir. Tamamı üç kök beş ise buraya ne kalır arkadaşlar? bir kök beş ya da kök beş kalır diyebilirsiniz. Bakın dik üçgenden hemen Pisagor bağıntısından x kare eşittir kök beşin karesi ne yapar? beş. ikinin karesi ne yapar? dört. Buradan x kare eşittir beş, dört daha dokuz. O zaman x eşittir. Kare kökünü alıyorum. X eşittir üç yapar diyorum. Bakın şeklin aslını bozmamak şartıyla eklemeler yapabilirsiniz. Pisagor bağıntısını yapmam için dik üçgene ihtiyacım vardı ve burada dik üçgen oluşturdum.
Evet. Devam edelim. Şimdi diyor ki aşağıda üç kenar uzunluğu verilen üçgenlerin dik üçgen olup olmadıklarını araştırınız. Dik üçgen olmayan üçgenlerin dar açılı üçgen veya geniş açılı üçgen olarak sınıflandırınız demiş. Şimdi verilen üçgenin ben dik açı mı, dar açı mı, geniş açı mı olduğunu nasıl anlayacağım? Üçgenin türü belli olmadığından başlangıçta en uzun kenar hipotenüs kabul edilip Pisagor bağıntısı uyguladık. Şimdi dik kenar olarak kabul edilen kenarların kareleri toplamı hipotenüs olarak kabul edilen kenarın karesinden daha küçük olduğu için bu üçgen dar açılı üçgendir dedik diyor. Eğer eşit çıksaydı dik üçgendi, küçük çıkarsa dar açılı, büyük çıkarsa geniş açılı üçgen diyoruz. Şimdi burada baktığım zaman arkadaşlar bunların nasıl üçgen olduklarını tespit etmeye çalışacağız. Önce en uzun kenarı bulalım. ikiyi kök içine alsam ne olur? dört dört kere yedi yirmi sekiz yapar. Köklü sayılarda sıralamayı bilmeniz gerekiyor. üç içeriye aldım, dokuz dokuz kere beş kırk beş. Baktığım zaman en uzun kenar burası. Şimdi bunun karesi ne yapar? kırk beş yapar. Bunun karesi ne yapar? yirmi sekiz yapar. Bunun karesi ne yapar? on beş yapar. Bunların toplamına bakıyorum. yirmi, otuz, sekiz, beş, on üç, kırk üç. kırk üç küçük kırk beş çıktı. Mesela kırk beş eşit kırk beş çıksaydı dik üçgen diyecektim. Küçük olduğu için buna ne diyorum? Bu bir dar açılı üçgendir diyorum. Dar açılı. Evet, C şıkkına bakalım. Yine en uzun kenarı tespit ediyoruz. Burası nedir? on üç. Bunu içeriye alalım. üç kere üç dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi. Yani üç içeriye dokuz diye girer. üç kere dokuz yirmi yedi. iki içeriye dört diye girer. Burası da ne yapar? kırk yapar. En uzun kenar burası. kırkın karesi, yani kök kırkın karesi kırk. yirmi yedininki yirmi yedi, kök on üçünki de on üç. Toplayalım arkadaşlar. otuz ne yapar? kırk. kırk eşittir kırk çıktı. Yani bu neymiş? Bu bir dik üçgenmiş diyoruz. D şıkkı. Şimdi arkadaşlar en uzun kenar hangisi bir bakalım. Burası nedir? Kök altmış dörttür. dört içeriye alırsam on altı. Burası kök otuz ikidir. dört içeriye alırsam on altı. Burası da otuz ikidir. En uzun kenar burası. Bu yalnız kalacak. Bunun karesi nedir? altmış dört. Bunlar da otuz iki, otuz iki, otuz iki artı otuz iki. O da ne yapar? altmış dört yapar. Şimdi eşit çıktığı için altmış dört eşit altmış dört çıktığı için bu bir dik üçgendir diyoruz. Hatta bu özel bir üçgen arkadaşlar. Şu açıları da daha sonraki konularda öğreneceğiz. kırk beş derecedir diyeceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sekizinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan Pisagor bağıntısı ile ilgili konu anlatımı yaptık. Konu anlatımımıza bir sonraki videomuzda devam edeceğiz arkadaşlar. Özel üçgenleri anlatacağız. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.